Affedersiniz.
Evet.
Siz eski yazı okuyabiliyorsunuz galiba.
Evet.
Şurada bir tane mezar taşı var. Rica etsem bana yardım eder misiniz?
Tabii memnuniyetle.
Ben adını anlayabildim. Şevki Bey.
Evet.
Değil mi?
Evet Şevki Bey.
Hı hı.
Ölüm tarihi 1317.
Hı hı.
Yani 1901.
1901.
Ve bir şair.
Öyle mi?
Evet.
Ha, altındaki şiiri mi peki o zaman?
Altındaki şiir Acemce bir şiir.
Peki ne diyor?
Paderem ravdayı cennet, bedigendüm bifruht, ne halef başım eğer men becevine furuşem.
Ne demek peki Türkçesi?
Türkçesi, babam cennetten buğday çalmış.
Hı hı.
Eğer ben cennete düşersem bütün cenneti çalarım diyor.
<laughs> Güzelmiş.
Evet.